Ay, evimi özledim.
Allah'ım arabalara bak, daha hala araba arıyorlar.
Hemen tarlalarına bak.
Evet.
Göl mü büyümüş, bana mı öyle geldi?
<laughs>
Harbi mi? <chuckles> Dur burada, dur burada, yürüyemiyorum zaten. Aha, bir şeyler oldu burada, cabbage'ler. Cabbage'lerim oldu.
O ne? Şurada bir ışık yan. Aa, bizim ev yanıyor.
Ne?
Ne?
Aa!
Nerede?
Jeneratör mü patladı acaba?
A!
Eyvah! Nasıl
Koş koş.
Ha, çok iyi.
söndüreceğiz bunu?
Su.
Eyvah eyvah. Yangın
Yeni
Nasıl söndür?
söndürücü falan.
patladı, yeni olmuş.
Tüh, yağmur yağıyor ya. Kar belki söner. Eyvahlar olsun.
Yağmur değil kar ama.
A! Hayır.
Ee,
Ne? <laughs>
Kaç
Işık,
işte.
kaç, dikilme orada.
ışık gördüm ya, ben ıslaktayım şu an burası. Aa, büyüyor.
O, yukarı doğru gidiyor.
Bence o şey garajı boşaltalım. Boşaltabildiğimizi boşaltalım.
Ben koşamıyorum ki, ben giremem içeri.
Ana eve de sıçramış.
Evet. Tamam.
İçeride var mı ateş?
Var.
İçeride.
Oo.
Üfle. A! Garaja girdi.
Ananı s- bir şey patladı.
Garaja. Evet, garajda.
Bir şey patladı.
Sıçtık.
İçeride propan tank var mı?
Mutfağı boşaltın.
Abi arabaları çekin, arabaları çekin.
Mutfağı. Mutfağı boşaltın. Arabalar uzak zaten.
Eyvahlar olsun.
Mutfağı boşalt derken yemekleri mi?
Evet evet, yanıma gelin. Yanıma gelin. Birisi yanıma gelsin.
Lan dur, şu bah- bahçeye de üzerimi bahçeye boşaltmam lazım. Bu tarafa atladı.
Ah! Abi nasıl sö- bucket?
Abi bunu söndürmemiz lazım.
Biz söndüremeyiz.
Nasıl ama?
Neyle söndüreceğiz?
Bil- bilmiyorum nasıl olacak ama.
Suyla mı?
Smoke. Sigara içebiliyorum ateşten. <chuckles>
Tövbe yarabbim, git şuradan.
Direkt
Ha, ev sönüyor
Biz
intihar ediyorum.
ev. İç, of içeriği eyvahlar olsun ya.
Kitaplar yüzünden yanacağım. Volume birleri alayım bari.
Lan, lan in salak yukarı çıkıyor ya. Tamam, ben de öteki kitapları almayı deniyorum.
Günlüklerinizi alın.
Neredeyse hepsini aldım.
Aa, bu arabalar da dolu. Koltuğa gir.
Ben öteki kitapları alıyorum.
Abi benim oh God, arka kapı. Ön kapı gitti. Ön kapıdan çıkamıyoruz. Serdar, bizim gitmemiz lazım.
Efendim.
Çık.
Tamam. Tamam.
Çıkış yok be, yanıyorum. Çıkış yok.
Ya camdan çıkarız Aylin.
Çıkışlar yanıyor.
Camdan çıkarız. Heyecan yapma.
Ben koşamıyorum.
As, yandım ve öldüm.
Ha, sen koşamıyorsun değil mi?
Yo, evet.
Yapma be. <laughs> Çatı falan kaybolmuş.
Aylin nerede kova? Bahçede mi?
Evet, arkada bahçede.
Ne kovası?
Su.
Ya söndürmeye çalış.
Bucket, bucket of water.
Ha, bir bakayım.
Evet, burada dört tane var.
Abi, bahçede problem.
Dilay.
Ha.
Benim için yukarıdan.
Oo, şeyler de gitmiş.
Evet, sağ tıklayınca Extinguish Fire yazıyor.
Okey.
Söndü.
Sönüyor mu?
Hı hı.
Ama çok gidip gelmen lazım değil mi? Ne kadar su harcaman gerekiyor acaba?